Vış ne olmuş ya? Tübe estağfurullah yamulmuş biraz. Hocam ne oldu? Sırtınızda sivilce mi çıktı? Abi sırtta sivilce mi çıkar? Sivilce 2.3 üst üste sırtta çıkmıyor. Çaycan ben sivilce olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun? Başladı yine. He he olurdum. Değişik ya. Arkadaşlar bugün birazcık benim ağrıyor. Ee, beni yormayın tamam mı? Benim birazcık kağıtlarla işim var. Siz o zamana kadar bekleyin beni. Ya sanki takla attıracağız hocam ya, sanki yorup ne yapacaksın? Hüseyin bu arada benim paluk takla atabiliyor, yeni öğrendi abisi. İyi aferin, yarın gelsin bedeni üretmen olarak işe başlasın. Yok Hüseyin, benim paluğum büyünce gemi kaptanı olacak. <laughs> Hayırdır çene kardeş, bugün sessizsin. Evet arkadaşım, bugün üzgün gibisin. Arkadaşım üzgün gibisin. Abi babanla tartıştım ya. Bu mı ya? Niye uysa? Bu yeni çene almak istemiş, babası da izin vermemiş. Saçmalama oğlum ya. <laughs> abi babam her şeyi karıştırıyor ya. Şapka takıyorum, o şapka çıkacak diyor. Kolye takıyorum, o kolye çıkacak diyor. Evde müzik dinliyorum kulaklıkla. O kulaklık çıkacak diyor ya. Artık o kadar çok karışmaya başladı ki. Geçen doktora gittim abi. Böbreğimde taş varmış. Ne dedi biliyor musunuz? o taş çıkacak dedi. O çenen çıkacak. Arkadaşlar bu arada bugün işleyeceklerimiz sınavda çıkacak. Doğru sınava ne derin? Üzülme arkadaşım sonuçta baban o. Bunun da böyle bir şey halleri. <laughs> Efendim müdür bey? Aha müdür aradı. Kesin kovulduk bu sefer. Kesin yani. Telefon yasak. Üstelam öğretmen. Tamam müdür bey gelsin. Uy ne celiyor ya? Bence bizim sınıfa yedek beyin. Tamam da müdüre bekliyoruz, görüşürüz. Hocam kim celiyor, ne zaman celiyor, nereye celiyor? 6 ne 1 k O 5N1K olmasın? Yok hocam 6N1K. Ne, nasıl, neden, nerede, ne zaman, ee, ne yaparsın, bir de e, kim? Ne yaparsın? Evet Hüseyin. Bu kafayı yemiş. Arkadaşlar bugün sınıfımıza bir öğrenci katılacak. Sadece bugünlük bizimle olacak. Uy! Hocam nasıl bugünlük ya? Misafir gibi mi? Ha misafir gelecek. Kek börek yiyeceğiz. Altın günü yapacağız. Oh gelsin börekler. Arkadaşlar saçmalamayın. Bir arkadaşınız gelecek bugünkü derslere beraber katılacaksınız. Çünkü onların okulunda tadilat varmış. Hocam bizim sınıfta tamir edek ya. Bakın tahta sıralar hep dokuli. Dokuli mi? Oğlum bizim sınıfın şivresine ne oluyor? Abi başka sınıf mı yoktu buraya geliyor? Sınıf değil kümes. Arkadaşlar sadece bugünlük geliyor. Anlayışlı olun. O yüzden zıkıntı yok. Sonuç değerimiz insanız. Ya insanız da hangi gezegenin insanıyız acaba? Çaycan ben gezegen olsaydım yine de benle arkadaş olur muydun? Kız sen niye sürekli bir şey oluyorsun niye on, Kafayı yiyeceğim ha? Hocam merhaba. Aha geldi galiba tipe bak. Ha, hoş geldin. Okulu tadilatlı olan çocuktun değil mi sen? Evet hocam beni bu sınıfa gönderdiler. Sınıf değil kümes. Hüsnüm çocuk defterini falan elinde taşıyor. Okul çantası gibi çocuk ya maşallah. Arkadaşım hoş geldin sınıfımıza. Kız ne hale arkadaş oldun ya? bu da herkesle anlaşıyor ya. Yürüyen iyilik. Evet oğlum geç bir yere otur. Nereye oturacağım? Dözdüm benim yanıma oturabilirsin. zikıntı yok. Ben oraya oturmasam olur mu? Yok yok korkma o eğitimli lan. Tabi tabi. Çocuk korktu senden ya. Oğlum. Hocam ben oraya oturursam %76 olasılıkta tahtayı göremem. Tahtayı göremezsem tahtadakileri not edemem. Not edemezsem sınava çalışamam. Sınava çalışamazsam sınavdan düşük alırım. Giriş gelişme sonuç. Bu nasıl bir senaryo ya tövbe estağfurullah. Oğlum istediğin yere otur. Hüseyin saçın çok güzelmiş. Senin de saçını böyle abi gibi yaptıralım mı? Teşekkür ediyorum. Beğenmeni çok sevindim. Ama çocuğun diksiyonu çok iyi bu arada. Direksiyon mu? Direksiyon mu? Yok fren. Arkadaşlar benim daha işim bitmedi. Ee, serbestsiniz. Biraz daha oyalanın. Evet tamam hocam yavaş yavaş yapın ya acele etme. Biz gayet usluyuz. Aynen. Oğlum çocuğun saçına baksanıza yamuk duruyordu. <laughs> Peki sen düzgün duruyor musun? Uy harbiden bir tarafını daha fazla taranmış. Oğlum zorzak mı acaba? Zacını niye öyle yapmış? Yok ya şimdi çocuk ağlar filan sonra üretmemizi bizi Düver, düver. He düver düver. Yok işte ne olacak sanki ya sohbet ediyoruz. <laughs> Kim zorcak? Tam ya ben sorarım. Oğlum o zaman direkt sorma. Yani belli etmeden. Hayır Uşam belli etmeden sor. Tamam o zaman. Ee, yürüyen okul çantası. Pardon. Ee, arkadaşım bir bakar mısın? Efendim arkadaşım. Senin saçın niye böyle? Gerçekten hiç belli etmedim. Ya Uşam ne varmış ki saçımda? Yani Uşam saçını ortadan ikiye ayırmışsın. Gayet güzel dur Ama e, sol tarafında daha çok saç var. Yani <laughs> öyle yani. <laughs> Neden rahatsız oldun? Simetri takıntın mı var? Simit mi? Yanına da ayran. Oh, uy utandım. Derslerde saçımı her zaman sol tarafta daha fazla saç kalacak şekilde tarıyorum. Niye? Değişik misin? Ne saçma bir şey uysam ya. Çünkü beynimizin sol tarafı genellikle dil, mantık ve matematik gibi görevleri yerine getirmekle ilgilidir. Dil mi? Lama dili mi? Abi beynin sol tarafı ne ya? Yönleri mi var beynin? Pusula mı bu? <laughs> Çok komik. Hayır yani ben şimdi anlamadım. Şaşırmadık. Yani sen niye zola doğru tarıyorsun abi? Çünkü şu an dersteyiz. Yani beynimin mantık ve matematik kısmını kullanacağım için sol tarafta daha fazla saçım var. Kamerada ters görünebilir. Bu da kafa yemiş. Üstelik saçla ne alakası vardır? Beyni saçında galiba. Arkadaşım derslerde sol tarafa doğru tarıyorum ve böylelikle karşımdaki insanlara şu an ben dersteyim. Beynimin sol tarafını kullanacağım. Beni rahatsız etmeyin tarzında bir mesaj vermiş oluyorum. Anladınız mı? Anladık. Ama bu çok saçma. Peki sağ tarafa doğru ne zaman tarıyorsun? Genelde sanatla ilgileneceğim zaman sağ tarafa doğru tarıyorum. Sanat mı? Peki hiç taramadığın zaman ne oluyor? Dinleneceğim zaman, yani beynimi kullanmayacağım zaman saçlarımı taramıyorum. Ben de diyorum, Çenetun niye hiç saçını taramıyor? Peki Uysal çok azıcık taradığında ne oluyor? Düşük güç moduna geçiyor galiba. Bunlar ne kadar saçma sorular ya. Ha bu senin yaptığın sen çok mantıklı ya. Saçın köy yoluna benziyor. Köyümü çok özledim. Babaannem nasıl acaba? Bakın beni sinirlendirmeyin. Tamam tamam sakin ol ya suratın domatese döndü tövbe estağfurullah. Oğlum tamam sakin ol. Hüseyin ne oldu buna böyle ya? Şş alo. Çocuk kırmızı ışık trafik levhasına döndü. Bu nasıl düzelecek ya? <laughs> Arkadaşım iyi misin? oğlum ya. Oğlum durdurmaya çalışıyorum. Oğlum de çıkardığın sesleri burada çıkarma ya. Burası kümes. Pardon sınıf. Nasıl duracak Hüsam? Oğlum çalışkan öğrenciler nasıl durur acaba? Bilmiyorum ki. Matematik. Kesiller. Toplama işlemi. Çıkarma işlemi. He. Ee, teşekkür ediyorum. Çocuğun ilacı matematik konuları ya. Onları duyunca düzeldi tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir ders sevgisidir Hüsam. Gerçekten bambaşka bir seviye Hocam. Bak bak hesap makinesiyle sesleniyor. Ne alakaysa. Hocam. Bu ne diyor böyle ya? Satıyor galiba. Gel abi gel. Kırtasiyeci oldu. Hoca da duymuyor galiba. Hocam şu çocuğa bir bakın ya. Vinç oldu çocuk. Her nesneyi kaldırıyor. Efendim oğlum. Hocam ne zaman derse başlayacağız? Zaman geçiyor. Oğlum saat yok kolunda koluna bakıyor. Hüseyin <laughs> belki kolundaki kıllardan anlıyordur. Hmm, saat 12'yi kıl geçiyor. <laughs> Kol saati değil, kıl saati. <laughs> uy, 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 uy. <laughs> uy, beni de kültürdünüz ya. Tövbe estağfurullah. Tamam oğlum abartma ya. Sen kahvaltıda salatalık, e, vişne reçeli, bir de patates kızartması mı yedin? <laughs> Nereden bildin oğlum? E oğlum miden gözüküyor yediklerini gördük ya. O nasıl bir gülmek? Arkadaşlar birazdan başlayacağız. Hocam birazdan başlayacağız derken ki ses tonunuz gerçekten %92 olasılıkla birazdan başlayacağımız anlamına geliyor. Aferin. Niye böyle saçma bir şeye hesaplarsın ya? Mesela i̇şte bu çocuk %11, 500 milyon, 264 olasılıkla bizim sınıftan daha çalışkandır. O nasıl sayı ya? Tövbe estağfurullah. Basamak değerleri ağladı şu an. Evet derse başlıyoruz. Çıkarın defterlerinizi. Ben aklıma yazacağım. Ben de abi. Boşluğa nasıl yazacaksın? Hocam hangi defterimizi çıkaralım? 200 sayfa kareli mi yoksa 150 sayfa çizgili mi? O fark etmez. Gerçekten kırtasiye gibi çocuk ya. Her şey var. Arkadaşlar başlık atıyoruz. Hocam kırmızı kalemle mi atacağız başlığı? Onu fark etmez. İstersen yeşille yaz. Tamamdır hocam. Ben başlığı kırmızı kalemle yazacağım. Cebirsel. Hocam yalnız o kırmızı renk değil. Tuğla kırmızısı. O renk kırmızı değil. Ya uşağım sen inşaat mühendisi misin ya? Tuğla kırmızısı nedir? O? Tuğla kırmızısı rengi diyorum arkadaşım. Ben de çimento kırmızısıyla yazayım. <laughs> Arkadaşlar konuşmayın. Defterinize not alın. Cibirsel. Hocam ne olur yamuk yazmayın. Ya. Tamam oğlum düzgün yazacağım sakin ol. Demek ki benim defterimi görse iyice kafayı yer. Niye ki Uysal? E oğlum ben o kadar yamuk yazıyorum ki mesela cümleyi yazıyorum defterin başından başlıyorum yazmaya. Bir bakıyorum ki cümle defterin sonunda bitmiş. Uysal benim paluk bile çok düzgün yazıyor ya. Sen birazcık benim paluktan değer sağ. Şimdi siyah kalemle grafik çizeceğiz. Hocam yalnız o siyah renk değil. Gece siyahı rengi. Gece siyahı rengi mi? Oğlum ne yapıyor? Gece olunca uyuyor mu mürekkep ya? Bunlar renk tonları arkadaşım. Bunları bilmen lazım. Arkadaşım sen renk paleti misin ya? Bu kadar rengi bilip ne yapacaksın? Cık cık cık. Yürüyen sulu boya seti ya. Arkadaşlar ondan önce soru soracağım. 3Y artı 2 eşittir. 11 ise Y kaçtır? Hocam. Hocam uydu anteni çözdü galiba. Evet söyle. Hocam cevap. 3. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Bu sınıfta duyduğum ilk doğru cevap. Ya Hüsnü bu öğretmen yeni gelen çocuğu sevmeye başladı. Bizim yerimize geçmeye çalışıyor gibi oğlum. Kanka çok zekisin ya. Zevdim seni. Teşekkür ederim. Seninle arkadaş olabiliriz. Olur kanka. Aa çene yeni arkadaş buldu. Uy, bizim arkadaşlığımızı dağıtmaya çalışıyor. Aynen abi. He yeter be. Uy. Ne oluyor oğlum? Sen kimsin ya? Geldiğinden beri hava atmaya çalışıyorum. Bir de bizim arkadaş grubumuzu dağıtmaya çalışıyorsun. Oğlum bunlar benim arkadaşım ya. Hem biz de çok akıllıyız. Yani akıllıyız. Uysağım. Akıl. Ah, ah, Akıl. Aynen Uysağım. Kılız biz. Ya her ya. Bizim aramıza giremezsin oğlum. Bizim dostluğumuz güçlüdür. Bizim arkadaşlığımız öyle kolay kolay bozulmaz. Çünkü biz burada bir aileyiz. Aile. Niye? <laughs> Uy ne oluyor ya? Ne oluyor ya böyle? Bravo. Ne oluyor oğlum? Aferin Çaycan. Gurur duydum seninle. Sana da teşekkür ederim. Rica ederim hocam. Ne oluyor ya tövbe estağfurullah. Arkadaşlar biz size bir oyun yaptık. Oyun mu ne oyunu halay mı? Bence horon. Arkadaşlar ben bu çalışkan arkadaşımızı bilerek çağırdım. Nasıl ya? Bakalım sınıfa çalışkan biri gelince birbirinize destek çıkıyor musunuz? Nasıl davranıyorsunuz diye görmek istedim. Ee, ama tebrik ederim. Ee, arkadaşlarına sahip çıktın. Tabi hocam her zaman ya. Yani. <laughs> Baksanıza lama bile duygulandı ya. Belgeselde göremezsin bu sahneyi. E, hocam o zaman biz şimdi güzel bir davranış serguladığımız için artık bize sınavda fazladan puan veriyorsunuz değil mi? Aynen hocam. Bence de hak ettik. Yok. Niye?